Yukarıdaki verilere göre AD x kaç santimdir? ABC bir üçgen. A açısına alfa, C açısı alfa, B açısı beta. Şuradaki açımız da beta olur. ABD üçgeninde alfa artı beta D açısı verir. Alfa artı beta şuradaki E açısını verir. D açısı ile E açısı eşitse o zaman ADE ikizkenar üçgendir. AD x ise AE de x'tir. Evet, alfa beta şuradaki D açısı teta olsun. Alfa beta şuradaki E açımız da teta olsun. O zaman ABD üçgeni ile CAE üçgeni benzer üçgenlerdir. Beta'nın gördüğü x, beta'nın gördüğü 4 kök 2, alfanın gördüğü 2 kök 2, alfanın gördüğü ise x'tir. İçler dışlar x kare eşittir 16, x eşittir 4 elde edilir. Cevap Adana.